Ağabeyi billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammed. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı hepimizin üzerine olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Nusırtu bir ru'm mesirete şehr. Allah Celle Celaluhu bana çok yönlerden yardım etti. Bunlardan bir tanesi de bana şöyle yardım etti. Bana heybet verdi, nur verdi, karşımdaki düşmanların kalbine de korku verdi. Ta bir aylık o günkü imkanlarla bir aylık mesafedeki yürüyüşle yani bir aylık mesafedeki düşmanın bile kalbine benim ve benim arkadaşlarımın tabi demek istiyor. Korkusunu verdi. Burada görüyoruz ki eğer mümin Allah'a güzel kulluk yaparsa, yardımı Allah'tan isterse Allah ona nur veriyor. Heybet veriyor. Yardım veriyor. Biz Allah'la olursak Allah bizimle oluyor. Yedullahi ma'al cema' sırrıyla da biz birlik ve beraberlik içinde olursak ayrı bir güç, kuvvet ve mehabet, heybet veriyor. Düşmanların kalplerine de tam tersi korku veriyor. İşte Allah destek veriyor bize manevi olarak. Ve Peygamberimiz yine bir hadis-i şerifte buyuruyor ki El cema'atu rahmetun vel firgatu adabun Birlik ve beraberlik içerisinde olmak rahmettir. Allah'ın rahmetini, yardımını celbeder. Ama ayrılık gayrılık tefrikaya düşerseniz Allah Celle Celalu size azap eder. Rahmetini çeker. Sizi yardımsız bırakır. Tabi bu Allah'ın bir cezası olur. Bizim kendi kendimize verdiğimiz belki bir ceza da diyebiliriz buna. Kim etti? Kendimiz ettik. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana ve benim yolumda gidenlere, peygamberhane yaşayanlara, derecesine göre peygamberin arkasında peygambere ne kadar benzerlerse ne kadar takvalı olurlarsa Allah'ın ona veya onlara nur vereceğini, manevi bir nur, manevi bir güç vereceğini ve düşmanların kalbine de korku vereceğini söylüyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de başka yerlerde de var birkaç yerde de Ahzab suresi 33. surenin 26. ayeti kerimesinde Allah Celle Celal ve fi kulubihim diyor. Kalplerine düşmanlarınızın korku atıyorum, korku atarım. Ama siz benim yardımımı elde ederseniz, benimle beraber olursanız ben de sizinle beraber olurum demek istiyor. Bakın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra müminler bu hali devam ettirdiler. Ne zaman ki ne zaman ki Peygamberin yolundan saptılar. Kur'an ve sünnetten ellerini gevşettiler. Dünyaya daldılar. Allah'ın yardımı kesildi. Müminlerin heybeti gitti. Düşmanlarımızın da kalplerinden bizim korkumuz silindi. Kendimizi ettik. Özellikle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanımıza bakan bir hadis-i şerifiyle bu hakikata dikkat çekiyor. Dikkat çekiyorum. Diyor ki kıyamete yakın müminlerin başına gelecek bu elim hadiseyi anlatıyor. Tamamen sanki sanki şu zamanımızı resmediyor müminlerin İslam aleminin durumunu. Öyle bir zaman gelecek ki diyor müminler dağınık olacaklar. Düşmanları müminlerin düşmanları ise bir sofraya üşüşür gibi üşüşecekler. Bir sofraya saldırır gibi saldıracaklar, talan edecekler buyurun ara veriyorum. Hadis-i şerif devam edecek de. Sanki Orta Doğu'yu bir sofra, İslam alemi bir sofra, sofraya üşüşür gibi talan ediyorlar adeta. Bütün zenginliklerini yağmalıyorlar adeta. Ve İslam alemi dağınık. Parça parça, bölük bölük. Allah'ın rahmeti nasıl gelsin? Yine durumumuz iyi diyeceğiz. Başka ne diyeceğiz? Kim etti? Biz kendimiz ettik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. Hadis-i şerif devam ediyor. Diyor ki bir sofraya üşüşür gibi üşüşüp talan edecekler. Birbirlerini de davet edecekler. Düşmanlar birbirlerini de davet edecekler. Hep birlikte çullanacak, hep birlikte saldıracaklar sinsice diyor. Şimdi zamanımıza bakın. Aynen bu tablo değil mi? Sahabe efendilerimiz şaşırıyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah o gün müminler çok mu az olacak? Sayıca, kuvvetçe çok az mı olacaklar? O gün müminler sayıca, kuvvetçe çok az mı olacaklar? Hayır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hayır o gün aksine sayıca çok olacaklar. O gün sayıca çok olacaklar. Fakat diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün müminlerin heybeti kalkacak. Müminler selin üzerindeki selin üzerindeki köpük var ya, köpüğün içerisindeki küçük çerçöp gibi olacaklar. Zaten bu hadis-i şerife çerçöp hadisi denir. Müminlerin durumu selin üzerindeki çerçöp gibi. Gusaaun ke gusaa'il sel. Selin üzerindeki çerçöp gibi. Bel entum kethirun yevme edin. O gün diyor siz çok olacaksınız sayıca ama selin üzerindeki entum e, gutaun ke Selin üzerindeki kıymeti harbiyesi olmayan, ağırlığı olmayan bir çelçöp, çöp, çel topluluğu gibi olacak. Çer çöpler ayrı ayrı, küçük küçük. Kıymeti harbiyesi de yoktur, ağırlığı da yoktur. İşte onun gibi olacaklar. Sahabe efendilerimiz tabii şaşırıyorlar. Hem Müslümanlar çok olacaklar. ayrı ayrı parça parça küçük küçük birlik yok, beraberlik yok. Hem de o kadar çok olmalarına rağmen Müslümanlar yenilecekler. Zor durumlara düşecekler. Diyor ki işlerinden bir tanesi Ya Resulallah o gün Müslümanlar çok olduğu halde onlar bizi yenebilirler mi? bunu niye söylüyor? Çünkü o gün için çok azlar, müminler az olmasına rağmen büyük toplulukların kalbine Allah korku atıyor, müminlerden çok korkuyorlardı. Süper güçler bile çok korkuyordu. Müminlerde heybet vardı, mehabet vardı. Peygamberimize onun için soruyor. Yani hem o gün çok olacaklar sadece diyorsun ya Resulullah hem de yenilecekler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve dedi ki o gün onları müminleri düşmanlar değil, asıl yenen vehin olacak. Vehin nedir ya Resulallah? Yani vehin zaaf. Müminleri yenen zaafları olacak. Zaafları. Bakın çerçöp gibiler, ayrı ayrılar, birlik içinde, beraberlik içinde değiller. Dağınık dağınıklar. Karşısındakilerin kalbinden korku çekilmiş, müminlerden heybet kaldırılmış. istedikleri gibi vurup dağıtıyorlar, mahvediyorlar. İslam alemini kan gölüne döndürüyorlar. İslam aleminde kan gözyaşı hiç eksik olmuyor. Dahası film seyreder gibi de seyrediyorlar. Silahları verenler de onlar, teşvik edenler de onlar, hümanistik yapanlar da onlar. Hem sömürüyorlar hem emperyalistik yapıyorlar. Karabataklara bazı hayvanlara verdikleri değeri müminlere vermiyorlar. Değil mi? Dolayısıyla öyle bir acı tablo, öyle bir acı tablo. Peygamberimiz dedi ki onları düşmanların çokluğu değil, vehin yenecek, zaafları yenecek, zaafları mahvedecek müminler o gün. Vehin, o zaaflar nelerdir ya Resulallah? Dedi ki Peygamberimiz, hubbu dünya ve kerahiyetül mevt müminlerin en büyük zaafı şu olacak. Korku içinde olacaklar. Ölüm korkusu. Bir, ölüm korkusu. Ölmekten korkacaklar. İki, dünya sevgisi. Dünyaya rahata alışacaklar. Yani bir eli yağda, bir eli balda. Dünyada yaşam arzusu. Ölümden de korku. Halbuki eskiden neydi? Şehit olmak, ya da gazi olmak büyük bir paye. Ölürsem şehit, kalırsam gazi. Bizden evvelki devirlerde hep müminlerden korkulmuş. Neyinden, zulmünden mi değil. Müminler yiğittir, merttir, korkusuzdurlar. Onlar zulmetmezler demişler. Eskiden düşmanlarımız hep derlermiş ki "Yahu bizim askerlerimiz ölümden korktuğu kaçtıkları kadar" Onlar ölüme gülerek koşuyorlar. Bunlar ölümden korkmuyorlar Müslümanlar, özellikle Müslüman Türkler. Ölüme gülerek koşuyorlar. Ölürsek şehit kalırsak gazi diyorlar. Bunlarla savaşılmaz diyorlar. Bunu dedirtmişiz biz. Bakın İkinci Dünya Savaşı sırasında Stalin tabi komünizm gelmiş 1917 yılında ilan edilmiş Çarlık Rusya devrilmiş Lenin ilk defa işte komünizmi uygulamaya koymuş. Ta Stalin devrine gelinmiş. İkinci Dünya Savaşı sırasında. Stalin'e diyorlar ki yani bizim cephede ordularımız savaşırken askerlerimizin çoğu çok zor durumda kalıyor. Ölümle burun buruna kaldığından dolayı korkuyor. Korkudan bazıları kaçıyorlar. Büyük bir kısmı kaçıyorlar. Tarih kitapları yazıyor. iftira edecek halimiz yok diyorlar ki böyle böyle. O da diyor ki o zaman onları zincirleyin. Zincirliyorlar. Bu kez tankın içerisinde intihar edenler çok çok oluyor. Ölmeden evvel kendini öldürüyor. Stalin'e gelip yine söylüyorlar. O da diyor ki zincirlemek de demek fayda etmedi. Ölümden korkuyor savaşmaya. Yani onlar da ölürsem şehit kalırsam gazi diye bir dert yok. O zaman diyor ne yapacağız? Neden oluyor bu? Efendim diyor dini afyon dedik. Dinsizliği yaydık. Dinsizlik böyle olunca ahiret duygusu yoktur. Öyle bir mukaddesat duyguları yoktur. Din duygusu versek bunlara. O da diyor ki seyyar kiliseler kurun. İnanmadıkları halde seyyar kiliseler kurun diyor cepheye. Cephelere seyyar kiliseler kurduruyor. Dini sohbetler falan veriyorlar, telkinler veriyorlar. İşte ölürseniz vatanınızı savunurken şöyle olursunuz, böyle olursunuz, ahirette faydası olur bilmem ne. Veya benzer durumlar Amerika için de söz konusu olmuş. Vietnam sendromu tarih kitapları hep yazıyor. Vietnam'a katılan, savaşına katılan nice askerler kafayı yemişler. Kimisi yataklarından fırlıyorlar. Psikolojik tedaviler görmüşler. Hala yaşayanları var çok yaşlı. Hala onun sendromunu üzerlerinde taşıyorlar. Vietnam sendromu derler meşhur. Neden oluyor bu? Çünkü onlarda bir şehitlik duygusu yok. Bizde ise İslam'a uygun yaşayan müminlerde ise Peygamber anep, Peygamber'in yolundan giden müminlerde ise Ahzab suresi 23'te anlatıldığı gibi Minel mu'minine ricalun Sadagum ma ahadullah aleyh faminhum men gaza nahbehu ve minhum men yentadir ve ma baddalu tebdila Müminlerden öyle yiğitler var ki Allah'a söz vermişler. Ya Rabbi bizi bir yerde şehitlikle şereflendir. Bu can sana feda olsun. Her şeyimiz feda. Ne olur ya Rabbi yeri geldiğinde şehitlik payesini de bizden esirgeme demişler. Fe minhum men gaza nahbahu yeri gelmiş, niceleri bu sözünü, bu nezrini, bu adağını yerine getirmiş. Ve minhum men yentazir niceleri de ya Rabbi bana da düşer mi? Bana da bir şehitlik payesi düşer mi? Bir yerde bana da nasip olur mu ya Rabbi? diye arıyor. Ölümden korkmuyor. Tam tersi şehit olarak öteye gitmek istiyor. Peygambere yakın olmak istiyor. Mertebesinin çok yüce olmasını istiyor. Ve minhum men yentazir bekliyorlar diyor. Ne zaman ben adamı yerine getireceğim ya Rabbi? Bana da bu payeyi lütfeder misin ya Rabbi diyorlar diyor. Allah bunu Ahzab suresi 23'te överek anlatıyor. O ma beddelu tebdila. Onlardan hiçbiri ne özünü ne sözünü değiştirmedi. Bunu söz verdiler Allah'a ve bekliyorlar diyor. Böylesi insanlar için Peygamberimiz diyor ki bu ahitte olanlar bu niyette olanlar şehitlik payesine erişemeden normal ayaklarını uzata uzata yatakta ölseler bile niyetleriyle Allah onları aziz eder. Şehitlik payesini onlara lütfeder. Şehit gibi giderler onlar diyor. Hükmen şehit olurlar. Çünkü niyetleri şehit olarak gitmekti. Peki sonradan ne oldu? Özellikle zamanımızda. Niye İslam alemi kan gölüne döndü? İşte Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anlattığı, deminki baştaki anlattığı hadis-i şerife masadak olduk. Sofraya üşüşür gibi üşüşüyorlar. Birbirlerini davet ediyorlar. Saldırıyorlar, talan ediyorlar. Müslümanlar sayıca çok. Fakat bizden korkmuyorlar. Selin üzerindeki çerçöpler gibi hem dağınık hem de cılız, heybetsiz birbirleriyle yardımlaşma yok. Ayrı gayrilık var. Bana necilik var bizden de heybet kalkmış. Peygamberimiz zaten hadis şerifin sonunda diyor ki, aynı deminki hadis-i şerifin sonunda, Allah böylelerinin kalbinden heybeti kaldırır. Nursuz kalırlar, heybetsiz kalırlar. Düşmanların kalbinden de korku kaldırılır. Böylece diyor müminler çok acı bir durumda, acı bir tabloyla karşılaşırlar. İşte bu nedir? Vehindir diyen büyük zaafları budur. Bundan dolayı kaybedecek müminler diyor. Onu da diyor hubbe dünya, dünya sevgisi olacak, rahata düşkünlük olacak ve ölümden korkacaklar. Bu hal geldi, İslam alemi kana bulandı. Fakat yeniden bir diriliş var Allah'a çok şükür. Bu diriliş Allah'a sonsuz şükürler olsun Türkiye'den başladı. 15 Temmuz bunun çok güzel bir göstergesi oldu. Elinde silah yok. Bayrağı var, kalbinde de imanı var sadece. Fırladı vatandaşlarımız. F-16'lara karşı göğsünü siper etti. Atılan toplara, güllelere karşı deyin, tanklara karşı göğsünü siper etti. Ölürsem şehit, kalırsam gazi dediler ve 251 şehit verdik. Artık yeniden özümüze dönüyoruz demek. Vehin bitti demek ki Peygamberimizin bu anlattığı dik durmaya kalkıştığımız zaman karşıdakilerin ödü kopuyor. Ve ne diyorlar? Bu milletle savaşılmaz. Açıktan savaşamıyorlar. Asimetrik savaşlara giriyorlar. Affedersiniz, kalleşçe savaşlara giriyorlar. Terör örgütlerinin arkasına saklanıyorlar. Onlar piyon, başkaları var arkalarında. Vekalet savaşları diyorlar ya. Demek ki biz yeniden heybete bürünmemiz için, Allah'tan nur elde etmemiz için, güç kuvvet manevi yardım elde etmemiz için birlik ve beraberlik içerisinde yeniden peygamberane yaşayarak Allah rızası için davaya sahip çıkacağız. Milli birliğe, beraberliğe, şura erişeceğiz. Ve hakka hizmetten, zulme de dik durmaktan geri durmayacağız. O zaman Allah yürü der. Bakın İncil'i çavuş, onu da söyleyip bitirelim. Osmanlı'nın hasta aslan dedikleri son zamanlarıdır. Avrupa'nın artık korkmadığı, artık zulümlere rahatça başlayabildiği devirler. Osmanlı da yıkılışa doğru gidiyor. Hasta aslan. Osmanlı'dan Fransa'ya İngiliz çavuşu gönderirler. Elçi olarak. Fransız kralıyla görüşür. Fakat o gün İncil'i çavuş, biraz da nükteden birisiymiş, meşhurdur biliyorsunuz. Üstüne başına pek dikkat etmemiş. Ha, rahatça sanki arkadaşıyla görüşür gibi Fransa kralının karşısına çıkıyor. Osmanlı'dan gelen elçi olarak. Fransız kralı biraz şaşırıyor ve diyor ki şöyle bir bakıyor tepeden tırnağı süzüyor. Tepeden tırnağı süzdükten sonra diyor ki adın ne senin? İncil'i çavuş. Osmanlı'nın diyor gönderecek başka adamı kalmadı mı diyor. Osmanlı'da adam mı yoktu da seni gönderdiler. O da hiç korku yok. Kendinden emin. Allah ona güç veriyor. İmanı var ya, tevekkülü var, teslimiyeti var ya. Allah güç veriyor, nur veriyor. İncil'i çavuş gayet rahat Fransız kralına diyor ki Osmanlı'da diyor adam çok, adam olmaz mı? Adam çok da diyor Adamı adamına göre gönderiyorlar. Osmanlı'da adam çok da diyor, adamına göre adam gönderiyorlar. Sizin payınıza ben düştüm diyor. Üf, bu lafa bak. Bu laf karşısında Fransız kralı kıpkırmızı oluyor. Dilini dişini sıkıyor, bir şey de diyemiyor. Heybet var. O gün için Haslı Aslan'ın gönderdiği elçide bile heybet var. Fransız kralı hiçbir şey yapamıyor, sanki felç oluyor sorduğu sorudan kendisi pişman oluyor. Ve tamam diyor geçiştiriyor konuya girelim. Gördünüz mü? Biz Allah yolunda olursak ve gazafe fi kulubihim sırrıyla Allah bizim de düşmanlarımızın kalbine korku atar. Nusurti bir ruh mesirete şehr Peygamberimizin baştaki söylediğim hadis-i şerif uyarınca peygamberane yaşayanların kalbine de heybet atar. Müminlerde birlik, beraberlik olursa Allah'ın yardımı iner. Yedullahi mal cema'a. Allah'ın yardımı, inayeti, ihsanı iner. O zaman hiçbir zalim zulme teşebbüs edemez. Rahatça zulmedemezler. Birkaç kere düşünmek zorunda kalırlar en azından. Ve Allah'ın izniyle biz dik dururuz, ölümden korkmayız, zaaflarımızı yeneriz, Allah'ın izniyle dünyanın her tarafına en kısa zamanda hakkı, hakikati, huzuru, esenliği, silmi, selameti, kardeşliği, insanlığı hakim kılarız. Rabbim nasip eylesin. Sübhane Rabbil İzzeti Amma Yasifun ve Selamun Alel ve Elhamdülillahi Rabbil Alemin.